Kamyoncu baba sen geliyorsun böyle deli gibi ama biz nereye gideceğiz? Oo, sola da çıktı. Bravo valla. Yani helal olsun. Yükün de var yani. Bravo. Neyse. Şimdi bugün Bilecik'ten çıktım. Azıcık şunu kısayım. Bilecik'ten çıktım, Eskişehir'e doğru gidiyorum. Şu an istasyon mahallesi var Bilecik'in. Oraya doğru ilerliyorum. Buradan 1 saat 3 dakika falan gösteriyor navigasyon. Yani çok da uzun süreceğini düşünmüyorum. Bugün hava biraz daha serin düne göre. Yüksekte olduğum için de olabilir. Buralar yüksek yerler. Biraz daha aşağı doğru indikçe, ovaya doğru indikçe Eskişehir bir ovada biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Biraz daha sıcak olabilir. Daha keyifli olabilir hava. Çok şeyim yok, acelem yok. Eşim de gelecek Eskişehir'e. O 9'u 40 geçe trene bindi. Ben de saat 10.30 şu an. Onun gelmesine denk getirmek gibi bir niyetim vardı ama sanırım denk gelmeyecek. Olsun. İşte çok da uzak aralıklarla buluşmayacağız yani, hani yakın sayılır. Teyzemi gördüm, sohbet ettik, muhabbet ettik. He var yok dedik, uzun zamandır görüşmüyorduk. Sevgili minik Ercan abimi gördüm. Onunla da sohbetimizi yaptık. Bu sevgili minik muhabbetinin <laughs> mimarlarından kendisi. <clears throat> Ata Demirer ilk çıkarttığı zaman o tek kişilik dev kadro oyununu biz onunla birlikte izlemiştik. Oradan takıldı kaldı birbirimize sevgili minik, sevgili minik diye diye artık bayağı uzunca bir süre. Ama abi yani geliyorsun hala abla. Tövbe estağfurullah. Her neyse. Onunla da uzun zamandır görüşmemiştik. Bayağı konuştuk, bayağı sohbet ettik. Hatta çenelerimiz ağrıyıp <laughs> karnımız artık kahveyle çayla dolana kadar sohbetimizi devam ettirdik. Çok keyifli oldu.
Kendisine bir kez daha buradan selamlar olsun. Bir daha geldiğimde tekrarlamak üzere ayrıldık. Bugün pek anlatacağım bir şey yok. Dün akşam çok güzel bir hadise yaşadım. Böyle yattım ama tabii hüsranla sonuçlandı. Yattım saat 11 gibi falan, uykum da var işte, motor sürmüşüm, yorulmuşum falan filan. Bir uyandım, oh dedim sabah olmuş. <laughs> Bu mutluyum ama sabah olmuş. Ben hiç sevmiyorum uyku, hani bir an evvel sabah olsun. Gündüz insanıyım biraz. Her neyse, oh dedim sabah olmuş ne güzel, şimdi atlayacağım motoruma, çıkacağım yola, devam edeceğim vesaire vesaire. Tövbe estağfurullah, saate bir baktım 1'i 10 geçiyor. Ulan dedim. <laughs> Daha dur, ne uyanması, ne sabahı. Daha var vaktimiz. Neyse işte bir iki sigara içtim. Biraz takıldım. Biraz Netflix, biraz o bu falan filan derken tekrar uyudum 3-4 gibi. İşte sabah da 7-8 kalktım, kahvaltı şu bu, biraz oyalanmaca, hanımın yola çıkmasını beklemece derken 10.30'u bulmuşuz. Daha yeni yola çıkıyorum. Şimdi buradan ana yola mı katılıyoruz biz? Evet, ana yola katılıyormuşuz. Katılalım bakalım. 90'la gidiniz diyor. Biz de 90'la gidelim. Eskişehir 76 kilometre. Çok bir yolum yok gözüken. Küplü köyündeyim. Haydi bakalım. Ben bu kamyonlarla ufak ufak giderim arkadaşlar Eskişehir'e. Bu şeyden motosikletle gittim mi hiç hatırlamıyorum. Daha evvel de gezilere falan katılırdım ben. Hiç gidip gitmediğimi gerçekten hatırlamıyorum. Aslında buradan gitmeyecektim. Ben Yeni Pazar üzerinden gitmeyi planlamıştım. Ama işte teyzemi göreyim, arkadaşımı göreyim falan diye de düşünüyordum uzun zamandır. İyi denk geldi. Görüştük. Ali Baba köfte. Gelin size köfte kahvaltı ısmarlayayım. Benden. İyi de oldu. Sohbet ettik. Özleşmişiz. Özlem giderdik. Ne var ne yok. Oydu buydu. Ne iş yaptık. Neleri kapattık. Neleri toparladık. Onları anlattık birbirimize. Keyifli oldu. Arada böyle gezmek gerekiyor. Yani Büyük şehirlerde yaşayan insanlar genelde akraba ilişkileri falan oralarda tamamen bittiği için, hadi akrabasını da boş ver, komşuluk ilişkileri de neredeyse, şu ayaklarımızı bir uzatalım ya. Komşuluk ilişkileri bile neredeyse sıfırken, hani karşındaki adamı, kadını, neyse karşı komşunu tanımaz iken <clears throat> yalnızlaşıyorsun. Yani otomatik olarak bayağı ciddi ciddi insan ne derdini anlatacak, ne içini dökecek bir alan bulabiliyor, ne buna açılabilecek cesarete sahip olabiliyor. En azından böyle ara sıra oradan kopup bir eşinle dostunla oturup sohbet etmek her zaman çok daha keyifli <clears throat> oluyor. Bu kamyoncu abi bana yol vermek istiyor ama arkamdan gelenler var. Ben şeridimi aşmadan şeye gitmem. Sola çıkmam abi. Özür dilerim. Bunlar geçsin, ben seni geçeceğim. Haydi bakalım. Ondan sonra işte ya şimdi diyeceksin abi sen evlisin, eşinle konuş. Yani eşimle biz zaten ortak bir <laughs> çektiğimiz sıkıntılar, dertlerimiz birlikte yaşıyoruz. Birbirimize tekrar tekrar anlatmak sadece bu şeylerin boyutunu arttırıyor, sıkıntıların. Neyse, böyle şeyleri çok konuşmaya gerek yok. Şimdi şurada yukarıda tünel var. Görünüyor mu bilmiyorum. Tren yolu oradan geçiyor. Zamanında benim dedemler de dahil olmak üzere, dedemler dahil mi bilmiyorum, bak şimdi öyle söyleyip yanlış bilgi vermiş olmayayım. Köylülerimiz dahil olmak üzere, bizim köyümüzden insanlar, bizim ilçemizden insanlar dahil olmak üzere tren yolu yapılacak diye bütün köylüleri toplamışlar. <clears throat> O zaman kazma, kürek, işte çekiç, balyoz ne varsa devlet malzemeyi getiriyor. Bu adamlar şuralardaki tünelleri ve tren yollarını döşemişler. Tünelleri açmışlar ve bu bilgi ne kadar doğru bilmiyorum ama bana anlatılanı aktarıyorum size. İlk tren yolları bu Trans Avrasya mı oluyordu, ne oluyordu? Ta işte Bağdat'a kadar gider, bilmem ne yapar Avrupa'dan gelip de falan, bunlar buralarda yapılmış. Ama buradan geçiyor mu? Bak onu da bilmiyorum açıkçası. Ama tek bir hat var sanırım. İstanbul, Bilecik, Eskişehir, Ankara falan gibi giden tek bir hat var. Muhtemelen dahildir Şu yapılan yollarda. Yani bunlar birilerinin el emeğiyle yapılmış zamanında. Şimdi çeşitli makinalarla yapılıyor belki ama çok ilginç. Değişik dönemlerden geçmiş insanlar. İmece usulü. Aynen daha önceki videoda anlattığım gibi onda da nehri kurutmak için insanlar sıtmadan ölünce nehri kurutmak için köylüler bir araya gelip bir şey kazıyorlar. Dere. <clears throat> Sakarya Nehri'ne akıtmak için bütün şeyi, gölü ve başarmışlar bunu, elleriyle yapmışlar, kazmalarıyla, kürekleriyle yapmışlar. Acaba şimdi hangimiz böyle bir işe gönüllü oluruz? Şu an şartlar o şekilde olsa, o zamanki gibi olsa hangimiz gönüllü oluruz böyle bir şeye? Sanmıyorum. <laughs> Hiçbirimiz gönüllü olmayız herhalde. 54 dakika yolum var. Yanıma yine su almayı unuttum ki masanın üstüne de koydum, hazırladım. Bir yerde durup bir benzinlik falan gibi bir yerde durup bir su alırım herhalde ya da bir saat kadar idare edeceğiz. Abi ben seni geçmek istemiyorum. Sen bana yol veriyorsun ama ben böyle devam edeceğim. Bir şey yapma yani. Sıkıntıya girme. Zaten hızım uygun. Şelale Restoran. Burası <laughs> ünlüdür. Bilecikliler gelir burayı bilir. Karasu'ya geldik. Şimdi Bozüyük'e gidiyorum. Bozüyük Bilecik'in en büyük ilçesi. Merkezden de büyük galiba. Eskişehir'e yakın olması sebebiyle biraz daha gelişmiş bir yer. Daha çok iş imkanının olduğu, nüfusun daha kalabalık olduğu bir yer. <clears throat> İçlerinde gezmeyeceğim bu sefer. Çünkü bu tur dediğim gibi böyle aile ziyareti tadında daha çok. Daha sonra çıktığımızda başka yerlere gideriz muhtemelen. Yorumlarda önerileriniz, tavsiyeleriniz varsa abi şurası güzel gezilir, burası güzel gezilir gibisinden. Valla uyarsa gider gezerim. Tavsiyelerinizi de beklerim açıkçası.
<clears throat> Şu an anlıkta 4.2 yakıyoruz. Ben biraz fazla yakıyorum. Belki şu 3000 bakımında biraz daha fazlaca şey değişecek ekipman olarak ve yağ filtrelerini falan her şeyi değiştiriyorlardı galiba. O bakımdan sonra belki biraz daha düzene oturur mu? Ne yapar tam da bilemedim. <clears throat> Demirköy'e geldik. Laz bombası. Yuhuu! Ne ki ya o Laz bombası neymiş? Oha, çok merak ettim şu an. Şurada mı? Cingirli çorbanın olduğu yerde mi? İlginç. <clears throat> Laz bombası. Bunu internetten bir araştırayım. Eskişehir'de de mobilya fuarı varmış. <laughs> Gidelim mi? Koltuk döşek alırız. Şu an boş yapıyorum. Aklıma pek anlatacak bir şey gelmedi. Bakalım yolda ilginç bir şey görecek miyiz? Ya gerçekten dün bir arkadaşım yorum yazmış. Arkadaşım derken videomu izleyen bir arkadaşımız. Sizinle aynı kaskımı kullanıyoruz, ben hiç sorun yaşamıyorum falan gibi şeyler yazmış. Ama ben biraz araştırdım bu sese sebep olan şeylerin ne olduğunu öğrenmek için. Genelde şey diyorlar işte, rüzgar camının yüksekliği, işte kaskın üzerine taktığımız bu GoPro housing'i, işte yandaki intercom ünitesi falan, bunlar çok ciddi fark yaratabiliyormuş. Bunları engellemek için camı yükseltmekten bahsetmişler. Ama ben bu orijinal camını değiştirmek istemem. Onun yerine şuraya şu parçalardan deflektör mü diyorsunuz? Ne zıkkım ise onlardan ayarlayıp öyle şey yapmak isterim. Öyle devam etmek isterim. Muhtemelen de olur. Abinin de benimle yarışacağı tuttu herhalde.
Oy oy. Tamam, çok gitmeyelim. Bizim gideceğimiz bu. Hem yakıttan tasarruf hem riske girmeye gerek yok. Heh. Bu deflektörlerden bir tane alıp camın üzerine bir yerleştireceğim. Çünkü ya benim boyum çok uzun da değil bu arada arkadaşlar. 1.74 civarındayım. Buna rağmen şu an kaskımda çok ciddi rüzgar alıyorum ve omuzlarımda da var. Hani çenemden yukarısı değil de biraz aşağısı gibi en üstte. Eğilmem lazım. Yani onu da tam kavrayamadım. Dik dursam bakayım. Dik durduğumda daha çok kaska alıyorum. Hafif şöyle çok hafif kambur, o ileri sürüş eğitimlerinde öğrettikleri o hafif kambur duruşla kullanıyorum ben bu motosikleti. Yani yanlış bir şey yaptığımı pek düşünmüyorum. Neyse. Onun haricinde şu an <laughs> keyifli bir yolculuk yapıyorum diyebilirim. Kulak tıpası falan alayım bari. O şeyi çözene kadar. Kulak tıpaları eczanelerde falan satılıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bulurum bir yerden alırım. Hanım da kesin vardır. Benim hanım yüksek sese pek gelemez. Çantasında bile olabilir. Şimdi nerede olduğumu bilmiyorum. Hadi sürelim bakalım. Sabit yüzle devam ediyorum. Bazen biraz açıyorum. Bazen kısıyorum. Hatta yakıt ekonomisi açısından bunu 90'a düşürsem daha mı iyi olur? Çünkü acelem yok. <clears throat> Yani evet, biraz daha yavaş ilerleyebilirim.
Zaten zannedersem bu yolda hız limiti 92 midir nedir, böyle bir şey olsa gerek. Hafif bir omuzlarım üşüdü şu an yani. Hani <laughs> üstümdeki mont da biraz her mevsim tadında hafif hava alan yerleri de mevcut. O yüzden biraz rüzgar alıyorum galiba. Neyse, neyse. Çok şu an beni çok üzen bir durum söz konusu değil. Burası biraz güzel bir dönüşe benziyor. Hafif gaz keselim. Çok da sıkıntılı değilmiş aslında. Ama yine de tedbirli olmak lazım. Şu işaretleri boşuna koymuyorlar. Onları yapan insanlar okumuş mühendis adamlar. Bunları dikkate alırsak keyifli olabilir. Çünkü bizde şey vardır hep. 30 yazıyorsa 90'la gitmemiz lazım. Hani hep bir süratli gideriz. Türk milleti olarak böyle şeylerimiz vardır. Biraz kurallara çok az uyarsak bence çok <laughs> keyifli bir toplum haline dönüşebiliriz. Bu her konuda, sadece trafikle alakalı değil. Her konuda kural tanımazlık bizde mevcut. O yüzden ben direkt Eskişehir'e gidiyorum. Aa, Bozcu'ya girmeyeceğim yani, öyle mi? Aa, çok acayip. Etrafından mı dolanıyorum? Ben çok uzun zamandır ilk kez geliyorum bu taraflara. Demek ki şey değişmiş. Düzenek değişmiş. Mesela burada 70 dedi. Bak şimdi. Düştüm biraz hızımı. Burada 50 dedi. Biraz daha düştüm. Hatta şurada da 30 diyor. Biraz daha düştüm. 30'a kadar inmedim ama burayı rahat dönebileceğim bir hıza düştüm. Evet, tehlikeli. Şu duvarda yapışıp amele sümüğü gibi kalabiliriz yani. Evet arkadaşlar. Günlük sosyal mesajlarımızı da verdiğimize göre <laughs> bugün çok aslında güne sinirli ve problemli başladım.